Erzincan Merkez Giyim üzerine esnaflık yapan Aziz Baydak isimli esnaf kendi dükkanındaki tüm giyim malzemelerini deprem bölgelerine yolladı. Erzincanlı esnaf Aziz Baydak, Bird Türk Bölge Koordinatörü İsmail Seven'e yaptığı açıklamada dükkanımdaki tüm ürünleri kolileyerek yardım bölgelerine gönderdim dedi.
Doğrudur. Tadilat içerisindeydim. O arada depremzedelere deprem oldu ülkemizde, on bir ilimizde olduğu için.
Evet.
Mağazamdaki bütün eşyalar, mont, kıyafet, ne varsa, e, gömlek, e, sivit, ayakkabı olsun her şeyimi, bütün şeyimi depremzede olarak Erzincan Belediyesi bütün malzemelerimi A'dan Z'ye boşaltarak bütün depremzedeler olarak hemen kolileyip kolileyip Erzincan Belediyesi deprem toplama merkezi, merkezine teslim ettim hepsini.
Dükkanı tamamen boşalttın mı? Toplama merkezine götürdün.
Yani vatandaşlarımız yardımı için gerekirse gene boşaltırım, gene veririm yani. Hiç önemli değil yani.